Ben müsaadenizi alayım diye kalktı Hüsamettin Bey. Kalkarken de eski terliklerini gördü ve utandı. Hüsamettin Bey'in kalktığını gören Hikmet kendine geldi. Bilge telaşla "Bana kızdınız mı efendim?" diye atıldı. Yatağın üstüne oturmuş bacaklarını toplamıştı. Resimli dergilerin kapaklarındaki kızlar gibi kurulmuşsun diye homurdandı Hikmet. Bilge sıkıntıyla gülümsedi. Zaten güç durumdayım. Beni yorma demek istiyordu. Hikmet, gözlerin dili gene sahneye çıktı demek diye kızdı içinden. Albaya döndü. Bir yere gidemezsiniz. Oyunu yarıda bırakamazsınız. Beni halka rezil edemezsiniz. Nöbetçiler! Kapıları kapayın. Bilge! Bir daha yanlış bir şey söylersen ağzına biber sürerim. Buraya gelirken ben sana ne söyledim? Bilge gülümsemeye çalıştı. Albay da sözlerini gerçek sanacak. O albay değil, emekli albay. Belki de hiç albay olmamıştır. Böyle emekli albay mı olur? Hüsamettin Bey kaşlarını çattı. Emekli albayların alınlarında bir işaret mi var? Canım öyle demek istemedim. Anlamıyorum. Bugün kimse kendisine verilen rolü oynamak istemiyor. Elini alnına vurdu. Farklı piyeslerin sahnelerini bir araya getirdim galiba. Bilge'ye döndü. Sen de bizi beğenmeyeceksen neden gelmek istedin sanki? Ben e, bir şey söylemedim, dedi Bilge. Demek gelmek istemezdin. Hem neden bir şey söylemedin? Bu olgunluğun beni öldürecek. Neden beni yanlış tanıtmak istiyorsun Hüsamettin Bey'e diye yakındı Bilge. Beceriksizliğimi hemen yüzüme vurma. Sıkıntıyla sustu. Gecekondu seferi yenilgiye doğru gidiyordu. Albay gitmek üzere ayağa kalkmıştı ve henüz oturmamıştı. Belki bir daha otursak ben bile sıkılacağım albaydan. Bir şeyler yapmalıyım. Oyunu kurtarmalıyım. Kapıya doğru yürüdü. Albay, "Nereye Hikmet?" dedi. Kapı çalınıyor albayım. Sevgi ile Nursel Hanım gelmişlerdir de onları karşılamaya gidiyorum. Yapma dedi Bilge. Oyun canım, üzülme. Nurhayat Hanım da geliyor. Sevgiyi pek beğeniyor. Kendisine benzetmiş de. Yapma dedi yine Bilge. Görüyor musunuz albayım? Ne kadar özlü konuşur. Ben yüzlerce söz ederdim. Fakat tarihe bu yapma sözü geçer yalnız. Sevginin de üşümesi geçecek. Bilge'ye baktı.
Aslında böyle düşünmüyorum değil mi? Albaya döndü. Bu söz de onundur. Bilge'nin sözleriyle bir yer yapmaya çalışıyorum Hüsamettin Bey. Albay kızdı. Ne zamandan beri Hüsamettin Bey olduk? Kimseyi beğenmiyorum işte, diye düşündü Hikmet. Hiç olmazsa Nurhayat Hanım'ı getireyim, diyerek odadan çıktı. Nurhayat Hanım, sana Bilge'yi tanıştırayım. Dul kadın ellerini elbisesinin arkasına sildi. Kendisi senin anlayacağın sözlüm gibi bir şey. Bilge'ye döndü. Bilge, Nurhayat Hanım'a gülümser misin? Bilge gülümsedi. Tamam albayım. Artık ne istersem yapar. Durdu. Sonra da burnumdan getirir. Dul kadın, biz onun tuhaflıklarına alıştık efendim diyerek özür diler gibi ellerini ovuşturdu. Bilge de alışıktır ama daha entelektüelci olanlarına. Nurhayat Hanım, efendim dedi. Bilge başka bir ülkeden geldiği için ben kendisiyle yabancı dil konuşurum Nurhayat Hanım. Kendisi aslen İngilizdir. Saçmalama diye gülümsedi Bilge. Kızma canım, ben herkesle kendi diline göre konuşmasını bilirim. Bak şimdi, dul kadına döndü. Ee Nurhayat Hanım, nasılsınız, iyi misiniz bakalım ha? Kadının sırtına vurdu. Çocuklar nasıl, büyüyorlar mı? Bilge'ye döndü. İyi kadındır albayım. Biraz tedirgin bir durumda oturan albay, biraz tedirgin bir durumda oturan albay ne var dedi. Ben fakir bir işçi ailesinden geldiğim için aslında Bilge'nin sınıfına karşıyım. Bütün anlaşmazlığımız da bundan ileri geliyor. Bilge sersem dedi. Beni küçümsüyor albayım. Bir yandan da korkuyor. Tarihi bir çekişme. Senin proleterliğin de nereden geliyor diye sordu albay. Bilge'ye inadımdan geliyor. Ayrıca gecekondurda oturduğum için benden utanıyor. <laughs> Ailesi de beni istemiyor. Çorba içerken çok gürültü çıkarıyormuşum. Bilge zayıf bir sesle beni başkalarıyla karıştırıyorsun dedi. Çok yalnız yaşadım da ondan diye hemen karşılık verdi Hikmet. Birden bu kadar çok insanla karşılaşınca şaşırdım. Hepsini birbirine karıştırmaya başladım.